Trafik işaret levhasının ağırlık merkezinin koordinatları çarpımı kaçtır? Şimdi buranın ağırlık merkezi için önce şöyle diki indiriyorum. Bakın ağırlık merkezi şurada bir yerde. Şöyle K'ya iki K olacak şekilde. Şu kısım beşmiş değil mi? Bakın şu kısma da X diyeyim. Devamında K C yani şurası dört. Bu eşkenar olduğundan şöyle x artı beşten dört çıkartırsam şu kısma x artı bir kalır. Bakın şuradaki sekizi gördünüz mü? Bakın şöyle. Şöyle taban bölü hipotenüs yapıyorum. X bölü x artı bir eşittir. Aynı şekilde taban bölü hipotenüs. Hipotenüsüm dört. Tabanım ne? Bakın şurayı referans alırsak şöyle beşten şu kısmı çıkartacağız değil mi? Bu kısım ne? Tabanımın yarısı. Yani beşten tabanımın yarısını çıkartırsam beş artı x bölü ikiyi çıkartırsam şöyle şu kısmı bulmuş olurum. Şimdi buradan iki kere beş on. beş çıkarttım. beş. Eksiyi dağıttım. Eksi x bölü ikiyi yazmıyorum daha. Hemen dört ile çarpıp direkt seri olsun diye sekiz yaptım. Burası da x bölü x artı bir. Şöyle içler dışlar yaparsak sekiz x eşittir beş x eksi x kare artı beş eksi x. Buradan hepsini sağ tarafa atarsam x kare şöyle beş x'ten x çıktı dört x. Eksi olarak geldi artı dört x artı beş de eksi olarak geldi eşittir sıfır ise buradan x'e x beşe eksi bir. Buradan x'i eksi beşe artı bir bulurum. Şimdi eksi beş yerine koyarsam taban sıfır oluyor. Bunu sağlamıyor. O zaman ben x'imi buradan bir seçmeliyim. X'i bir seçersem bakın taban altı oldu. Taban altı ise üçe üç diye dağılacak. üç buraysa iki buraya kaldı. X eksenimi buldum. X eksenim iki. Şimdi geldim yüksekliğe. Bakın altı burası, üç burası. Yükseklik ne gelir buradan? otuz altıdan dokuz çıktı. yirmi yedi. yirmi yedide neydi? üç kök üç. Bunu da ikiye bir olarak dağıtırsam şu kısım eksi iki kök üç olmalı. Ben bunları da çarparsam eksi dört kök üçü işaretlerim. Evet, yukarıdaki resimde Ankara şehrinin bir bölümüne ait harita verilmiştir. Harita A noktasında bulunan bir iş yerinden çıkan drone önce B noktasına daha sonra C noktasına siparişlerini bıraktıktan sonra tekrar aynı yolu kullanarak iş yerine geliyor. A ve B noktaları arasındaki mesafe on kilometre olduğuna göre drone'un toplamda aldığı yol kaç kilometredir? Şimdi bakın altıdan iki çıkarttım. Şöyle dört. dörtten bir çıkarttım. Şöyle de üç. Burası üç dört beş üçgeni. Geldim buraya. on dörtten altı çıkarttım. Şöyle x eksenim sekiz.
on dokuzdan da dört çıkarttım. Şöyle Y de on beş. sekiz, on beş. Burası da on yedi üçgeni. A ile B noktaları arasındaki mesafe on kilometreymiş. beşe on düşüyorsa demek iki katı. Gidişim yirmi iki. Dönüşümde yirmi iki, kırk dört. iki katından seksen sekiz kilometre olur. Evet, A B B C eşit ve A B B C dik olduğuna göre bilardo masasının içinde oluşan dikdörtgenin alanı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle bir dik indireyim şuradan. Devamında bakın dört burası, beş de bunun yüksekliğiymiş. Bakın hipotenüsler aynıysa şuradaki iki üçgen arasında benzerlik yapacağım. Şöyle kısa kenarım üç ise bunun da kısa kenarı üçtür. Uzun kenarı da beştir. Toplamda beş, sekiz, dört daha on iki. beş de yüksekliğimdi. on iki çarpı beşten alanımı altmış bulurum. Evet, buna göre A, B, C, D, E noktalarında bulunan balıklardan hangisini avlayamaz? Şimdi balıkçı beş kilometre yakınında bulunan balıkları avlamaktadır. Şöyle çizelim görmeniz açısından. Şöyle O'dan C'ye, şöyle B'ye, şöyle E'ye ve buradan D'ye. Şimdi beş kilometre demek ne demek? Kök yirmi beş. Önce A'ya bakıyorum. Bakın iki, dört, üç de burada. üç, dört, beş. Bunu avlayabilir. A gitti. Sonra dönüyorum B'ye. Şöyle üçe üç, yani dokuz, dokuzda on sekiz. yirmi beşten küçük avlayabilir. Geldim C'ye. Şöyle üç, şöyle dört ve burası da beş olacaktır. C'yi de avlar. Geldim D'ye. Şöyle ikinin karesi dört. dördün karesi de on altı. Toplamda yirmi. D'yi de avlar. Ama E'ye baktığımız zaman iki, dört, altı. E'yi avlayamaz. Evet, iki tane üçgenin ağırlık merkezleri arasındaki mesafe on kök iki bölü üçmüş. Ve bizden x isteniyor. Yani uzun kenar. Şimdi C bir noktasından şöyle tabanıma yarıya bölecek şekilde uzunluğumu indirdim. Aynı şekilde A ikiden tam ikiye bölecek şekilde. Evet, tabanım altı idi. üçe üç diye ayırıyorum. Şöyle ağırlık merkezim şuralarda bir yerlerde. Bunun da şuralarda bir yerlerde. Bakın burayı da şöyle A'ya iki A diye ayırayım. Hani ağırlık merkezinde bire iki muhabbet vardı. Bakın şu ağırlık merkezinden şöyle bir dik indiriyorum. Aynı şekilde bire iki muhabbet olacağından şuraya ikiye bir düşüyor. Bakın ikiye dört ağırlık merkezinden. Aynı şekilde burası A'ya iki A olduğuna göre şurası da A'ya, şu yukarısı da komple iki A olacaktır. Bakın şuradan şöyle tabanımı çiziyorum. Şöyle de benim hipotenüsüm. Bakın burada Pisagor yaparsam taban ne? A artı ikinin karesi. Değil mi? Devamında bakın şu tabanlar üçe üç olması lazım ya. Hani üç A'ya üç ise iki A'ya da şurası ikidir. Komple A'dan ikiyi çıkartırsam bakın şu kenarı bulurum. Burası da A eksi ikinin karesi.
Arada artı var. Eşittir. on kök iki bölü üçün karesi yüz çarpı iki bölü dokuz. Değil mi? Buradan toparlayacak olursak a kare artı dört a artı dört artı a kare eksi dört a artı dört eşittir iki yüz bölü dokuz. Buradan eksi dört a ile artı dört a gitti. iki a kare eşittir iki yüz bölü dokuz. Şöyle artı dört artı dört daha sekizi bu tarafa attım. Buradan dokuz kere sekiz yetmiş iki. iki yüzden çıkartırsam yüz yirmi sekiz bölü dokuz. Buradan çarpı ikiyi bölü iki olarak atarsam şuraya. Şöyle yüz yirmi sekizde iki gitti. altmış dört kaldı. Buradan a kare eşittir altmış dört bölü dokuz ise buradan a eşittir sekiz bölü üçtür. A sekiz bölü üç ise şu uzunluğum neydi? üç a. üç çarpı sekiz bölü üçten üçler gider. sekizi işaretlerim. Evet, K, A ve L noktaları doğrusal olduğuna göre A noktasının apsisi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi K, A, L doğrusalmış. Şöyle. Ve K noktasında bulunan kuş uçarak x ekseni üzerindeki A noktasına, oradan da L noktasına. A noktasının x'in üzerinde olduğunu anlıyoruz. Şöyle. Bakın şurada bir üçgen oluşturursak şöyle ve şöyle. Şurası üç. Şurası iki. Burası dokuz. Artı dokuzdan eksi dördü çıkartırsam aradaki fark on üç. Bakın beşe on üç ise benzerlik yapacağız. beşe on üç ise şöyle üçe kaçtır? Şurayı bulmak anlamında. üçe mesela x diyelim. İçler dışlar yaptım. Buradan x eşittir ne gelir? otuz dokuz bölü beş. Burası otuz dokuz bölü beş ise bakın dokuzdan çıkartırsam değil mi? Şöyle dokuz eksi otuz dokuz bölü beş yaparsam tabii ki de A noktamın apsisini bulurum. Buradan beş kere dokuz kırk beş, otuz dokuz çıktı. altı bölü beşi işaretlerim. Evet, A üstü olduğuna göre B noktasının apsisi kaçtır? Şimdi ağırlık merkezi ise arkadaşlar şöyle A'dan G'ye hatta A üstüne kadar çiziyorum. Bakın burası K ise şöyle ağırlık merkezinden burası iki K. Bakın şu iki K'yı şu düzlemde kesiyorsam K buraya düştüyse K da buraya düşmeli. Ve A noktası neymiş? Eksi iki kök üç. Yani K'ya denk gelen şey iki kök üçmüş. O halde burada üç K olduğundan altı kök üç benim yüksekliğim. Ve O ile şu A arasının şuradan anlayacağım üzerine sekiz olduğunu biliyorum. Ben şu tarafı çıkartırsam B'nin apsisini bulurum. Peki burayı nereden bulacağım? Bakın ben buraya x dersem Aynı şekilde x de burası. Eşkenardan dolayı iki x de hipotenüs. Burada Pisagor yaparsam şöyle altı kök üçün karesi artı x'in karesi eşittir dört x kare. Buradan altının karesi otuz altı çarpı kök üçün karesi üç eşittir. Artı x kareyi eksi olarak aldım. üç x kare. Buradan üçler gitti. X kare otuz altı ise x buradan ne gelir? altı. X'im altı ise sekizden de altı çıkarttım. ikiyi işaretlerim. Atışların isabet ettiği noktalardan üç tanesinin koordinatları olduğuna göre dördüncü noktanın koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, orijinden noktalarıma şöyle doğrularımı çizelim. Bakın şu noktam eksi üçe bir değil mi? Bakın bu gitti. Bakın şu nokta ikiye bir. Bu da gitti. Bakın şu noktam ikiye iki. Bakıyorum ikiye iki. Bu da gitti. O zaman dördüncü noktam burası. X eksenim eksi bir, y eksenim de eksi iki. Eksi bir, eksi ikiyi işaretledim.